Şuurlu insan olabilmek. İbn Sîna, görmek isteyenler için evrende görünenden daha fazla şey olduğunu görüyor ve anlatmaya çalışıyordu. Esasında bütün ömrünü de buna harcadı, İnsanların aydınlanmasına. Hiç kimse görmek istemeyen biri kadar kör olamaz derken, şüphesiz bilginin almayı isteyene verilebileceğini ifade ediyordu. Yoksa öğrenmek istemeyen biri ne yapsanız öğrenmez. Duymak istemeyen biri duymaz. Adeta sağırdan daha sağır olur. Aynı şekilde bir insan bir şeyi görmek istemiyorsa ne yapsanız görmeyecektir. Bu nedenle bilgi de talep edene verilmelidir. Belki de bunun için o söyleyeceklerini söyler. Sonunda ise metni şu sözlerle bitirir. Sözümü söylüyorum ve Yüce Allah'tan kendim ve sizin için mağfiret diliyorum. O çokça bağışlayan ve merhamet edendir. İbn Sîna farklı bir hayat görüşü, farklı bir düşünce yapısı ve farklı bir insan modeli ortaya koymak için uğraştı. Onun için ideal insan, zorunlu varlığın, yani Allah'ın farkında olan insandı. Bu da yeni bir bilgi değildi. Esasen başta dinler olmak üzere çeşitli düşünce sistemleri ve felsefeciler bunu insanlara söylediler. Ancak insanlar bunun üzerine düşünerek bilinçli bir şekilde gidemediler. Filozofun görevi ise tam da buydu. İnsanların şuurlu bir şekilde bilgiye ulaşmasını sağlamak. Yoksa insanların çoğu zaten ahlak ve ibadet kurallarını bilir. İbn Sina'nın da dediği gibidir durum. Ham hazlarla uğraşan kimseler, bir oyundan bir oyuna geçen, sıkıldığı an bir başka oyun isteyen çocuk gibidir. Basit hazlar peşindedirler. Ahiret zevklerini tatmin etmesi için Allah'a ibadet ederler. Arif, kavrayışı yüksek olan kimse ise veliliğin işaretlerini anlamak için yüzünü Allah'a çevirmiştir. Yani ham hazların peşinde koşan ve en azından zihinsel yapı olarak bir çocuktan daha ileri olamayan insan tipinin beklentisi yine kendi hazlarına dönük olacaktır. Bu kişiler ibadet yaparken dahi kendi zevklerinin ahirette tatmin olması için ibadet ederler. Oysa İbn Sina'nın arif diye nitelediği türde anlayışı ve kavrayışı yükselmiş insanlar Allah sevgisinin işaretlerini bulabilmek, takip edebilmek için uğraşır. Onlarda hedef kendilerine verilecek hazlar değil, gerçek sevginin kaynağına ulaşmaktır.
İbn Sina şöyle der: İbadet edenler içinde ariflerin ayrı bir yeri vardır. Buna sebep onların daima Rablerine müteveccih olmalarıdır. Öyleyse hikmete, sonra rahmete ve nimete bak. Seni hayretler içinde bırakacak bir yakınlık, bir tecelli göreceksin. Kalk, gerekeni yap ve dosdoğru ol. İbn Sina'ya göre Allah'la yaratılmışlar arasındaki ilişkileri kavrayabilmek için fizik alemini kavramak gerekir. Bunun için aritmetik, geometri, mantık, müzik, doğa bilimleri, astronomi, psikoloji, fizik gibi yardımcı bilimleri kullanır. Bütün bu bilimler metafizik alemi kavramak için bir araçtır. İnsan kendisini ve ilişkili olduğu alemi bilerek, kavrayarak Allah'ı tanıyabilir ve gerçek kulluk şuuruna erer. Bunu yaparken o evreni doğru şekilde anlasa bile çevresindekiler onu doğru şekilde anlamayabilir. İnsan ilişkilerinde sıkıntılar yaşayabilir. Kimi zaman komik ya da kötü duruma düşürülmek istenebilir. Hatta hasetlik ya da düşmanlıkla karşılaşabilir. Bu noktada da İbn Sina'ya göre insan yine yılmadan, usanmadan, ancak tartışmak, çatışmaktan da kaçınarak güzel ahlaklı bir şekilde doğru bildiği yolda devam etmelidir. Bu konuda şunu söyler: Avam takımı tarafından reddedilmeyip kabul edilmek için kendini eşek yapma. Çünkü avam takımının işi eşeklikten, hırıltıdan başka olamaz. İbn Sina'ya göre felsefe, doğru bilgi ve doğru davranışını öğrenerek yetkin insan olma çabasıdır. Filozof, gerçek anlamda felsefeden söz edebilmek için metafizik ve ilahiyatı bilmelidir. Gerçek anlamda zorunlu varlık, yani Tanrı konusunda bilgiye sahip olmayan kişi bilgi sayılmaz. Elbette Tanrı'nın hakikati tam olarak bilinemeyeceği için bu olgunlaşma mecazi anlamda düşünülmelidir. İbn Sina bilme konusunda da insana rehber niteliğinde bir cümle söyler. Bildim ve anladım ki hiçbir şey bilinmemiş ve hiçbir şey anlaşılmamıştır. Yani bilmenin bir sonu ve bir sınırı yoktur. İnsan hep öğrenme çabasında olmalı, hiçbir zaman tamamdır, ben oldum diye düşünmemeli. Ben artık biliyorum, bir noktaya ulaştım diye düşünmek, bilginin akışını durdurmak, ilahi akışı da kesmek olacaktır.
İnsan o noktada önce duraklama dönemine girecek, sonrasında gerilemeye başlayacak, sonra bir zaman geçip durumu idrak edebildiğinde ise artık çok geride kalmış olduğunu, bu sırada zamanın da akıp gitmiş olduğunu görecektir. Oysa zaman, akıllı insanlar için çok değerlidir ve iyi kullanıldığında insan bir ömre birkaç ömürlük deneyim ve zenginlik sığdırabilir. Elbette bu zenginlik maddi bir zenginlikten çok daha kıymetli olan manevi bir zenginliktir. İbn Sîna insanın her döneminin ayrı bir güzelliği olduğunu bilir ve bunun takdir edilmesini ister. Örneğin çocukların erken yaşta çalıştırılmasına karşı çıkıp şöyle demiştir. Her yaşın bir hali vardır. Çocukluğun da yakışığı oyundur. Hepsinin hakkı verilmelidir. Keza yaşlılık konusunda da bir kompleksi yoktur. Yaşlılığın da güzel olduğunu şöyle bir örnekle anlatır. İhtiyarlığın rengi benim sakallarımın yanında bir beyaz ihtar alametidir ki bana yolsuz hareketler, kötü işler yapmaya meyan kalmadığını bildirir. Bana bu akları boya diyenler oldu. Ben de bunlara şöyle dedim. Ben bu ihtiyarlığı, bu ak saç ve sakalı diri olarak üzerimde taşımak istemiyorum. Bir de onları siyah boyaların altına gömüp ölü olarak nasıl taşıyayım? Bir başka vesile de şöyle söyler. Bunlara ihtiyarlık derler. Elbette saça sakala kır düşecektir. İstersen saç ve sakalındaki akları kes, yol. İstersen boya, istersen ört. Yani ne yaparsa yapsın, insan ömründe çeşitli aşamalar vardır ve onlar yaşanacaktır. Buna rağmen hangi dönemde olursa olsun insan hayata karşı merak duygusunu kaybetmeyecek, bilme çabasından vazgeçmeyecek, öğrenme eylemini bırakmayacaktır. Ancak bunu yaparsa kamil insan olma şansı vardır. Çünkü Allah insana diğer can verdiklerinden farklı olarak fazladan bir donanım daha vermiş ve onun iradesiyle kendisini bulmasını istemiştir. Buna cüz'i irade denilir ve insan aklını kullanırsa, yani öğrenmeyi bırakmaz, öğrendiklerini de kendini geliştirmek için kullanırsa Allah'ın ilahi aşkına mutlaka kavuşacaktır. İnsanın yaratılış sebebi aşktır. İbn Sîna insanı kemale eriştirecek yöntemi belirlemişti. Bunun için teorik felsefeyi kullanmak gerekiyordu. Ama nasıl? İnsan, hadi bakalım ben bugün teorik felsefeye başlıyorum. Kısmetse 40 güne kadar da ermiş bir insan olarak aydınlanacağım ve içimdeki ilahi sevgiyle tüm evreni kucaklayacağım. Tüm insanlar benim ışığımdan faydalanacak şeklinde romantik bir hayal de kurabilir elbette.
Ancak çaba olmadan başarı mümkün değildir. Bunu en azından İbn Sina'nın yaşamına bakarak görmek mümkün. İbn Sina, teorik felsefenin en alt seviyesini oluşturan tabiat felsefesi konusu üzerinde kafa yordu ve mümkün varlıklar olan canlıların kendiliklerinden meydana gelmediğini akıl yoluyla tespit etti. Öz, yani cevher, tabiat felsefesinin önemli bir kavramıydı ve belirtilerse özün anlaşılması için gerekliydi. Arazlar, yani belirtiler olmadan özün ne olduğu anlaşılamazdı. Bir şeyin var olabilmesi için surete ihtiyacı vardı. Suret, maddeye gerçeklik kazandırıyor, olgunluk veriyordu. Oluş, maddeyle suretin bir araya gelmesiyle oluyor, bu da faal akıl etkisiyle ortaya çıkıyordu. Faal akıl, evrendeki aklın ifadesiydi. İbn Sina, Müslüman bir felsefeciydi. Bu nedenle Kur'an'da anlatılan yaratma eylemine de bu şekilde açıklık getirdi. Yunan felsefesinde şekilsiz varlıklara suret verme olarak algılanan yaratmanın İslam'a göre yoktan var etme olduğunu anlattı ve şöyle dedi. Tanrı'nın yaratması örneği olmayan bir yaratmadır. Sevgi, düşünme ve bilme şeklinde açığa çıkan bu yaratma, bütün varlıkların Tanrı'nın kendi zatına olan sevgisi, bilgisi ve düşünmesiyle meydana gelmiştir. O, zorunlu varlık olduğu için varlıkların kendisinden meydana gelmesi de zorunludur. Bu noktada südur, yani doğmak, meydana gelmek, zuhur etmek anlayışından faydalanan İbn Sina, Tanrı'dan önce ilk varlığın sudur ettiğini, yani ilk aklın ortaya çıktığını, sonra ikinci akıl ve sırasıyla tüm diğer evreni oluşturan gezegenler, yıldızlar, ay, dünya ve dünyadaki canlı ve cansız varlıkların ortaya çıktığını, yani sudur ettiğini ifade etti. Faal akıl adını verdiği 10. basamakta 4 element, ateş, hava, su, toprak ve maddi varlıklar, madenler, bitkiler, hayvan ve insanlar ve bunlara ait nefisler meydana geldi ve oluş tamamlanmış oldu. Evrenin yaratılışına ilişkin bu modellemeyi yapan İbn Sina, yaratmanın sebebine ise aşkı yani sevgiyi koymuştu. Südurda bilgi olduğu kadar aşk da vardı. Zorunlu varlığın sevgisiyle diğer canlılar yaratılmıştı. Canlı cansız, evrendeki tüm canlılar bu sevgiyi bünyelerinde taşıyorlardı. Hiç kimse görmek istemeyen biri kadar kör olamaz. Big Bang'in temelindeki aşk.
Alem bir noktada başlamış, başlangıcın sebebini de aşk oluşturmuştur. Nitekim pozitif bilimler tarafından ortaya atılan büyük patlama teorisi de İbn Sina ile benzer bir görüşün ifadesi olarak sonraki dönemlerde ortaya çıktı. Tamamen aynı olmamakla birlikte 1920 yılında bilim insanları Alexander Friedmann ve Georges Lemaitre tarafından ortaya atılan teori, evrenin bir başlangıç noktası olduğunu ve yaklaşık 13.80 milyar yıl önce aşırı yoğun bir noktadan genişleyerek bu hale geldiğini savundu. 1929 yılında Edwin Hubble'ın dev bir teleskopla yıldızlar ve gezegenlerin dünyadan ve birbirinden uzaklaştığını keşfetti. Evren genişliyordu. Yapılan hesaplamalara göre bütün bu genişleme sıfır hacme sahip tek bir noktadan başlamış olmalıydı. Büyük patlamadan geriye kalması gereken kozmik radyasyonla ilgili kalıntıları ise 1965 yılında Robert Wilson keşfetti. Kozmik fon radyasyonu adı verilen bu radyasyon uzayın her yönünden geliyordu ve belirli bir kaynağı yoktu. Evrenin tümüne dağılmıştı. Evrenin her yerine eşit ölçüde dağılan bu radyasyon, büyük patlamanın kalıntısıydı. 1989 yılında uzaya gönderilen COBE uydusuyla da Penzias-Wilson ölçümleri tekrar doğrulandı. Özetlemek gerekirse bilimsel keşifler, İbn Sina'nın da savunduğu gibi alemin bir başlangıcı olduğunu ortaya koyuyordu. Demek ki insanın varoluşunda bir iyilik vardı. Aynen tüm evrenin varoluşundaki gibi. İbn Sina bunu tespit ettikten sonra insanın yeniden aynı iyilik çizgisine gelmesi için de yine felsefeyi kullanmasını önerir. Ancak bu adım adım olacak. Bunun için önce doğa bilimleri ve mantık kullanılacaktır. İnsan kendisinde bulunan ve yaratılıştan getirdiği donanımı kullanacak, öğrenecek, akıl yürütecek, içselleştirecektir. Bunun için elinde araçları vardır. En başta gelen araç mantıktır. Büyük ustad mantığı şöyle tanımlar. Mantık, insana zihninde kazanılmış bilgilerden kazanılacak bilgilere geçme işlemlerini, bu bilgilerin özelliklerini, bu geçiş işlemlerini düzgün veya düzgün olmayarak meydana getiren sıralama ve yapıların sınıflarını ve bunların sayısını öğreten bir bilimdir. Zihinde kazanılmış bilgilerden kazanılacak bilgilere geçmek ve bu bilgileri işleyip sınıflayabilmek için mantığa ihtiyacımız olduğunu ifade eden İbn Sina, Bu disiplini adeta bir alet gibi görür. Ruh bilimden doğan mantık, düşüncenin kararlarını bulmak, bunlar arasında bağlantı kurmak ve doğru düşünmek için insana gereklidir. Hedefi insanı yanlıştan koruyan sonuçlara götürmektir. Şöyle der: bildiklerimiz de bilmediklerimize karşılıktır. O halde bildiklerimiz gibi bilmediklerimiz de ya bir kısım tasavvurlar ya da bir kısım taktiklerdir. Öyleyse bilmediklerimize ulaşmak konusunda bizim araştırmalarımız ya tasavvurları ya da tasdikleri elde etmeye müteveccihtir. Çünkü önceden sahip olduğumuz açık ve seçik bir takım bilgiler dışında her tasavvur ve her tasdik ancak bir araştırma, bir çaba sonucu kazanılır. Şüphesiz bu gelişigüzel bir çaba değildir. Aksine bunların bilgisine, mantığın ortaya koyduğu prensipler dahilinde bir takım zihni faaliyetlerle ulaşılır. Zira bilinenden bilinmeyene intikal hem belirli bir malzemeyi hem de belli bir formu gerekli kılar. Esasen mantığın gayesi de elde edilmek istenen bilgiye hatasızca ulaşmanın yollarını göstermektir. Mantıktan beklentisini şöyle anlatır. Mantıktan istenen, göz önüne alındığında düşünmesinde insanı şaşırtmaktan koruyacak kurallara ilişkin bir aracın bulunmasıdır. Düşünmeyle burada insanın zihnindeki hazır bilgilerden hazır olmayan bilgilere kararlılıkla geçmek isteme durumunu kastediyorum. Bu bilgiler bir kavram veya bir yargı olabilir. Yargılarsa kesin doğru, büyük olasılıkla doğru, bizim ve başkalarının doğru saydığı yargılardır. Eğer evrenin başlangıcındaki aşka ulaşmak istiyorsa insan, mantık onun doğru şekilde düşünmesi için önemli bir araçtır.